GCM Forex'ten herkese merhabalar. Haftanın dördüncü işlem gününe geldiğimizde küresel piyasalardaki gelişmelere birlikte göz atacağız. Öncelikle başlıklara inceleyelim. ABD Temsilciler Meclisi hükümetin 30 Eylül'e kadar borçlanmasını sağlayabilecek tasarıyı meclisten geçirdi. Bu Ekim ayında, geçtiğimiz yılın Ekim ayında yaşanan hükümetin kapanmasıyla sonuçlanan durumu bir nevi önüne geçmiş oldu. Bu önemli başlıklar arasındaydı. FOMC yetkililerin yine konuşmaları piyasada yer aldı. Bu kez Evans ve Lockhart'ın konuşmalarını izledi piyasalar. İki Fed başkanı da parasal genişlemenin, yani tahvil alım miktarının önümüzdeki aylarda azaltılmaya devam edilmesini destekledi. Diğer taraftan ekonomik veriler takip edilmeye devam ediliyor. 5 kitap açıklandı dün ve ABD'deki tüm bölgelerde ılımlı bir büyümenin olduğu ifade edildi. Bu dikkat çeken noktalar arasındaydı. Diğer taraftan New York İmalat Endeksine baktığımızda beklentinin çok üzerinde gelen rakamın ülkenin ekonomik gidişatına ilişkin ABD'de önemli sinyaller verdiğini gördük. Piyasalarda hem Dünya Bankası'nın büyüme tahminlerini, global büyüme tahminlerini arttırması hem de ABD ekonomisine ilişkin beklentiler önem taşıyor. Ve bu noktalarla piyasa fiyatlanmaya devam ediyor. Özellikle endekslerde yukarı yönlü hareketler dikkat çekmişti. Şirket bilançoları da aynı zamanda devam ediyor. Şimdi yeni güne bakacak olursak özellikle ECB'nin aylık bülteni günün ilk yarısına takip edilecek. Ancak öne çıkan rakamın ilk seansta Euro bölgesinden gelecek olan enflasyon rakamları olduğunu söyleyebiliriz. Bildiğimiz gibi ECB'de çok yakından takip ediyor enflasyon rakamlarını ve CPI verileri bu noktada önem kazanıyor. Öncü rakamlarla herhangi bir değişiklik olmasının beklenmediğini görüyoruz. Ancak tahminlerin üzerinde ya da altında gerçekleşecek rakamlar kıtanın ortak para biriminde değişiklikler görülmesine neden olabilir. CPI'nin beklentinin üzerinde gerçekleşmesi Euro'da yukarı yönlü hareketlere destek verebilecekken tahminlerin altında kalan ve Euro bölgesindeki deflasyon riskinin arttığı yönünde yorumlanabilecek rakamlarsa ECB'nin yeni bir adım atabileceği genişlemeci para politikası kısmında düşüncesini destekleyebilir. Bu da Euro'da değer kayıplarına yol açabilir. Hem Almanya Merkez Bankası Başkanı hem de ECB Yönetim Kurulu üyesi Weidmann'ın da konuşmaları yakından takip edilecek. Saat 15.30'da ABD'den gelecek veri seti başlayacak ve yine enflasyon rakamları dünyanın en büyük ekonomisi için yakından takip edilecek. Çekirdek CPI'de 0.1, aylık CPI'de 0.3'lük bir rakamın beklendiğini görüyoruz. Tahminlerin üzerinde ya da altında oluşacak bu veride piyasalarda sert hareketleri neden olabilir. Aynı saatte istihdam talepleri verisi açıklanacak. Haftalık işsizlik maaşı başvurularını yakından takip ediyor piyasalar bildiğimiz gibi.
Burada tahminle bir önceki rakamla arasında çok büyük bir değişiklik olmasının beklenmediğini görüyoruz tahmin rakamını incelediğimizde. 327 bin kişilik bir beklenti söz konusu. Diğer taraftan günün öne çıkan rakamlarından bir tanesinde Philadelphia Fed İmalat Endeksi olduğunu söyleyebiliriz. Bir önceki dönem 7 olarak gerçekleşmişti. 8.8'lik bir beklenti var. Bu rakam bir noktada daha fazla önem taşıyor bugün. Ne için? Çünkü dün New York'tan gelen New York Merkez Bankası'nın açıkladığı rakamlar tahminlerin bahsettiğimiz gibi çok çok üzerinde olumlu bir imalat sektörüne işaret etmişti. 3.2'lik bir beklenti varken 12.5 olarak açıklanmıştı. İşte Philadelphia tarafından gelecek bugünkü aynı rakamda nasıl bir tablo çizecek? Önemli olan nokta bu. Philadelphia kısmında imalat sektörünün nasıl ilerlediğini göreceğiz özellikle. Günün sonuna doğru geldiğimizde, Avrupa seansının sonuna doğru geldiğimizde özellikle Fed Başkanı Bernanke'nin konuşması var. Dikkat çeken noktalardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Peki Bernanke Fed politikalarıyla ilgili yorumlar yapabilir mi? Burada katıldığı konferansın aslında yapısı itibariyle Fed'in dünü, bugünü ve yarını başlıklı Brookings Enstitüsü'nde bir konuşma yapması bekleniyor. Güncel politikalara ilişkin değinirse eğer Fed Başkanı, dolar tarafında sert hareketler gözlemlenebilir. Ancak daha çok konferansın yapısı itibariyle konuşma yapmayı tercih ederse bu noktada Fed Başkanı'ndan bir ipucu alınamayabilir. Bilanço sezonu devam ediyor ABD'de ekonomik göstergelerin yanında. Burada önemli şirketlerin bilançolarının takip edilmeye devam edildiğini görüyoruz. Bugün özellikle Intel, Goldman Sachs gibi şirketlerin 2013'ün son çeyreğindeki performanslarını gösteren rakamları yakından takip edilecek. Genel anlamda temel analizle ilgili günün öne çıkanların gelişmelerinin bunlar olduğunu ve başlıkların bunlar olduğunu ifade edebiliriz. Analizlerimiz ve video kayıtlarımız hakkında her türlü görüş ve öneriniz için analiz@gcmforex.com mail adreslerinden bize ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.